Sabahın saat 8, 8'i 2 geçe oğluna telefon ediyor. Şu bakanların çocuklarının evlerinde arama yapılıyor diyor. Oğlum evde ne var diyor. Bilal oğlan yeni kalkmış tabii. Babacığım bir daha tekrar eder misin diyor. Bir daha tekrar ediyor. Şu bakanların çocuklarının evlerinde arama yapılıyor. Paraları sıfırlayın. Ama biliyor ki tek başına Bilal oğlan bunu yapamayacak. Kardeşin Sümeyye'yi gönderiyorum sana diyor. Abini çağır diyor. Enişteni ve amcanı da çağır diyor. Paraları sıfırlayın. Ertesi gün saat 10.58, 10.58, dördüncü telefon. Oğlum diyor, paraları sıfırladınız mı? Babacığım bir miktar kaldı diyor. Ne kadar kaldı? 30 milyon avro civarında kaldı diyor. Antalya'nın vicdanına sesleniyorum. Özellikle de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarıma sesleniyorum. Dünyanın hangi ülkesinde bir başbakanın oğlunun evinde dağıtıldıktan sonra 30 milyon avro para kalır? Paranın tamamı 1 milyar dolar civarında. Şimdi ben şunu söylüyorum. Böyle bir tabloyu kabul ediyor musunuz? Ediyor musunuz? O zaman bize bir görev düşüyor. Ayın 30'unda sandığa gideceğiz. El ele gideceğiz. Kol kola gideceğiz. Barış içinde gideceğiz. Düğün havası içinde gideceğiz. Haramilerin kır iktidarını kurmak için gideceğiz. Söz mü? Söz mü? Ben de söz veriyorum. Hesabını soracağım. Diyor ki efendim bunlar montaj. Niye montaj olmadığını açıklayacağım. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarım dinlesinler. Bir, bu montaj dediğin zaman kendisine şu çağrıyı yaptım. Montajsa Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın kayıtlarını açıkla. Çünkü 76 milyon insanın telefon kayıtları Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı tarafından izleniyor ve dinleniyor. Kayda alınıyor. Açıkladı mı? Niye açıklamıyor? Çünkü doğru. Ben de biliyorum doğru. O da biliyor doğru. İki. Eğer montaj olduğuna inanıyorsan çok basit. Gönderirsin Amerika'da bu işin uzmanı.
olan firmalara dersin ki bunlar montaj. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıyım. Böyle bir töhmet altında kalamam. Lütfen bunu inceleyin ve bana raporunu verin. Kendisine bu çağrıyı yaptım. Gönder oraya. Sana raporunu versinler. Gönderdi mi? Gönderdi mi? Niye göndermiyor? Çünkü o da biliyor ki bunlar doğru. 3. 3. 3. Bakın sırayla söyleyeceğim. Sırayla söyleyeceğim değerli arkadaşlar. 3. 18 Nisan 2013. 18 Nisan 2013. Milli İstihbarat Teşkilatı Başbakanın önüne 3 sayfalık bir rapor koyuyor. 18 Nisan 2013. Diyor ki Rıza Zarrab diye bir adam var. Bu İranlı. Bu devletin sırlarını satın alıyor. 4 bakanınızı da satın almış. Dolayısıyla eğer senin bakanlarınla Rıza Zarrab arasındaki ilişki ortaya çıkarsa hükümet yara alır. Ne zaman? 18 Nisan 2013. Bu başçalan bir şey yaptı mı? Ya arkadaşlar, sizin hakkınızda Milli İstihbarat Teşkilatı böyle bir rapor verdi. Dolayısıyla sizin bu konuda dikkatli olmanız gerekir diye en azından uyarı yapması gerekirdi. Yaptı mı? Kim uyarıyor? Devletin en stratejik kuruluşu Milli İstihbarat Teşkilatı uyarıyor. Demek ki bu konuşmalar doğru. Neden bakanları uyarmıyor? O da çalıyor, diğerleri de çalıyor. Balık baştan kokar. Değil mi? Öyle bir sözümüz yok mu? O çalarsa bakanlar, bakanlar çalarsa genel müdür. Ayrıca bir şey. Bakın bu konuşmalar medyaya yansıdıktan sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki kriptolu telefonları da dinlemişler dedi. Demek ki doğru olduğunu biliyor. Peki kardeşim, sana kriptolu telefonu bu devlet oğlunla paraları götür diye mi verdi? Devletin sırlarını koru diye mi verdi? Kendi itirafı. Bitmedi. Bitmedi. Dün bunların bir bakanı açıklama yaptı.
Açıklama şu. Ses kayıtlarını sızdıranları tespit ettik. Demek ki doğru. Tespit etmişsin sen. Demiş ya istifa edeceksin. Bir de beni destekleyen deklarasyonu imzalayacaksın. Dört bakandan biri çıktı dedi ki, kardeşim ben niye istifa edeyim ya? İstifa edeceksen senin etmen lazım. Sen söyledin ben de yaptım. Yolsuzluksa sen talimat verdin. Şimdi soruyorum. Bu da mı montajda acaba? Türkiye'nin vicdanına sesleniyorum. Antalya'nın vicdanına sesleniyorum. Kul hakkı yemenin günah olduğunu kabul eden bütün yurttaşlarımın vicdanına sesleniyorum. Tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyen ve buna karşı çıkanlara sesleniyorum. Haram olsun diyorsunuz, zaten haram. Ne diyeyim ben? Ayın 30'unda sandığa gideceksiniz. Güzel bir Türkiye istiyor musunuz? Temiz bir Türkiye istiyor musunuz? Haramdan yana olmayan bir Türkiye istiyor musunuz? Kul hakkı yemeyen bir Türkiye istiyor musunuz? Huzurlu bir Türkiye istiyor musunuz? Adres belli. Yer belli. Halkın Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi. Söz mü? Söz mü? Ben de söz veriyorum. Beraber hesabını soracağız. Bu söylediğim bir başbakanın hikayesiydi. Devleti soyan bir başbakanın hikayesiydi. Çocuklarını zengin eden, haram paraya tamah eden bir başbakanın hikayesiydi. Başçalan ben de biliyorum, çok iyi biliyorum başçalan. Şimdi size dört bakanın hikayesini anlatacağım. Dört bakan. Hani şu işareti yapıyordu değil mi? Dört bakan, bir başçalan. İşaret o. Rabia diyordu. Mısır'da Esma öldü. Genç bir kız. Hepimiz üzülürüz. Bir insanın burnu dahi kanamasın. İster bizim ülkemizin
Gazilere.
ülkeler huzur içinde yaşasınlar. Esma için ağladı. Burakcan için ağladı mı? Berkin için ağladı mı? Polis memuru Ahmet için ağladı mı? Sormayacak mısın şimdi ben? Sen de vicdan var mı arkadaş ya? Sen de vicdan var mı arkadaş?
Güzel bir pankart var. Bilal'in alamadığı ekmeği Bilal'e yedirmeyiz diye. Bilal zaten ekmek yemiyor. Pastayla besleniyor. Havyarla besleniyor. Onun için ekmek değil. Ekmek bizim vatandaş için geçerli. Bakın dört bakan. Dört bakan. Mecliste fezlekesi var. Ayın 19'unda görüşeceğiz. Kim kul hakkı yemekten yana, kim kul hakkı yiyenlere karşı onu hep beraber göreceğiz. Bunların bir bakanı var. Zafer Çağlayan. Söylediğim fezlekedeki kayıtlar. 28 seferde 52 milyon dolar götürmüş. 28 seferde 52 milyon dolar. Şimdi Antalya'nın vicdanına sesleniyorum. Özellikle de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren yurttaşlarımın vicdanına sesleniyorum. Dünyanın hangi ülkesinde ekonomiden sorumlu olan bir bakan 28 seferde 52 milyon dolar para götürecek? Sen diyorsan ki ya yapsın, madem bakan o da götürsün. O zaman ona şu soruyu soruyorum. Sen evini, dükkanını hırsıza teslim eder misin? O zaman ikinci soruyu soruyorum. Evini, dükkanını hırsıza teslim etmiyorsan ülkeyi nasıl hırsıza teslim ediyorsun? 52 milyon dolar. 2. İçişleri Bakanı Muammer Güler 10 defada 10 milyon dolar götürmüş. Hani şu sabahın 7.30'unda oğlunu arayıp evladım evde ne var? Babacığım polisler bastı. Oğlum ne var evde? Sen biliyorsun babacığım diyor. Evladım kaç lira var? Birkaç kuruş var babacığım diyor. Ne kadar var diyor. 1 trilyon civarında babacığım. Şimdi insanda biraz vicdan olur. İnsanda biraz ahlak olur. Ahlak bütün dinlerin ortak faydasıdır. Bütün inançların ortak faydasıdır. Ahlakı yüceltmek zorundayız. Ahlaklı insanı layık olduğu yere getirmek zorundayız. Peygamberimizin çok güzel bir lafı var. İman bir arada olmaz diyor. Yalanla iman bir arada olmaz. Ben defalarca söyledim. Yalancıdan başbakan olur mu? Hırsızdan başbakan olur mu? Hem yalancı hem hırsızdan başbakan olur mu? Dünyanın neresine giderseniz gidin. Bu soruyu sorduğunuzda olmaz derler. Yalancıdan ve hırsızdan bırakın başbakanı, siyasetçi olmaz. Siyasetçi cebini dolduran adam değildir. Siyasetçi kendisini halka adayan adamdır. Halk için mücadele eder. Halk için çaba harcar. Halkın sorunlarını çözer. Kendisinin sorunlarını değil. O nedenle söylüyorum. Sandığa gideceğiz. Ayın 30'unda. Düğün havası içinde. Kardeşçe, barış içinde yeni bir tarih yazacağız. Türkiye'nin önünü açacağız. Demokrasi çıtamızı yükselteceğiz. Göklerimizde al bayrak dalgalanacak. Hepimizin onuru olacak. Ve huzur içinde yaşayacağız. Birlik içinde yaşayacağız. Barış içinde yaşayacağız. Varlıklı olmaya her zaman çaba harcayacağız. Bunların bir bakanı daha var. Egemen Bağış, en mütevazi adam o. 3 seferde 1,5 milyon dolar götürmüş. Gerçekten sordum arkadaşlara. Ya neden bu 3 seferde 1,5 milyon dolar? Diğeri 52, öbürü 10 milyon dolar. Rıza Zarrab'ın ses kaydı var. Savcılıkça tespit edilmiş. Mahkeme kararıyla tespit edilmiş. Ona diyor paraları çikolata kutusunun içinde 500-500 gönderin diyor. O da 3 seferde 500-500 almış. Şimdi bütün bu gerçekler ortadayken biz yeni bir tarih yazmak zorundayız. Yeni bir çaba içine girmek zorundayız. Ben çalışıyorum. 24 saat varsa 24 saat. Maalesef sürem bu kadar bir günde. 25 olsa emin olun 25 saat çalışacağım. Ama sadece benim çalışmam yetmez. Ülkesini seven, bayrağını seven, vatanını seven herkesin çalışması lazım. Çalışmaya söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? İstediğim söz şu. Geçen seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren bir saygıdeğer yurttaşımızı ikna edin. Deyin ki artık harama ortak olmaya son verelim. Helale ortak olalım. Artık Kirli siyasetten bu ülkeyi temizleyelim. Temiz siyasete oy verelim. İkna etmeye söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Emin olun Türkiye'yi değiştireceğiz. Türkiye'nin tarihini değiştireceğiz. Çok daha güzel bir Türkiye'yi, huzur içinde yaşayan bir Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız. Ben buna inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Aramızda çok sayıda, çok sayıda kadın kardeşimiz var. Hepimiz şunu çok iyi biliriz. Çocuk anne için çok önemlidir. Her anne çocuğuna titrer. Yemez yedirir, içmez içirir. Kendisinden daha iyi yaşam koşullarına kavuşmasını ister. İster ki çocuğu büyüteyim, okula göndereyim, iyi bir yurtta kalsın, iyi bir eğitim alsın, iyi bir gelir sahibi olsun, evlendireyim, çoluk çocuk sahibi olsun, ben de torun seveyim der ve bu beklenti içinde olur. Her annenin, dünyadaki her annenin beklentisi budur. Siyasetçinin görevi de her evde huzurun olmasını sağlamaktır. Her evde barışın olmasını sağlamaktır. Ben isterim ki her anne çocuğunu sabahleyin okula güler yüzle gönderebilsin. Bizim arzumuz, bizim hedefimiz budur. Sevgili anneler, düne kadar sizin başörtünüz üzerinden siyaset yapılıyordu. Şimdi söylüyorum, bütün Antalya duysun. Söylüyorum, bütün Türkiye duysun. İster başı açık olsun, ister başı kapalı olsun. Bütün kadınların benim başımın üstünde yeri var. Emekli düşünsün. Benim aylığım niye düşük? Esnaf düşünsün. Ben yeteri kadar neden gelir elde edemiyorum? Çiftçi düşünsün. Alın terinin karşılığını niye alamıyorum? Taşeron işçisi düşünsün. Neden ben sendikalı olamıyorum? İşçi düşünsün. Neden yeteri kadar gelir elde edemiyorum? İşsiz düşünsün. Ben neden iş bulamıyorum? Nedeni ne? Başçalan. Nedeni başçalan. 247 milyar lirayı götüren, 247 katrilyonu götüren adam. Onun için söylüyorum. Eğer bu ülkede sorun var ve çözülemiyorsa, para yok efendim, para olsa zaten veririz diyorlarsa inanmayın. Bu ülkede para var, hakça bölüşülmüyor. Biz ne diyoruz? Önce üreteceğiz, sonra hakça bölüşeceğiz. Bu arada Bu arada Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarıma bir iki sözüm var. Ben bu adamı eleştirirken sakın ola ki o eleştirileri üzerinize almayın. Siz bu ülkenin onurlu yurttaşları olarak size verilen sözlerin inanarak gereğini yaptınız. Size dediler ki biz yolsuzluğu önleyeceğiz. Onlar da size oy verdiler. Buyurun önleyin. Biz yoksulluğu önleyeceğiz dediler. İnandılar, size oy verdiler. Biz yasakları kaldıracağız dediler. Özgür bir Türkiye'yi kuracağız dediler. Siz de gidip oy verdiniz. Ama 17 Aralık'ta gerçekler görüldü. Şimdi siz sandığa gideceksiniz. Oy kullanacaksınız. Harama ortak olmayın. Haramdan yana tavır almayın. Yolsuzluktan, geleceğinden, çocuklarınızdan yana tavır alın. Bağımsız ve güzel Türkiye'den yana tavır alın. Temiz siyasetten yana tavır alın. Düzgün siyasetten yana tavır alın. Çocuklarınızın geleceğini düşünerek oylarınızı ona göre kullanın. O yurttaşlarıma söylüyorum. İktidarı eleştiriyorum ama sizi değil. Sizi ayrı tutuyorum. Siz bu ülkenin saygıdeğer yurttaşlarısınız. Onlara sesleniyorum. Yine sesleniyorum. Onların vicdanına sesleniyorum. Siyasetçi hırsızlık yaparsa o hırsızlığın karşısında 76 milyon yurttaş kol kola durmak zorundayız. Nokta. Asıl yapacağımız bu. Size demiştim. Antalya Türkiye'nin en güzel kenti. Antalya'da bir büyükşehir belediye başkanınız var. Bir hocamız var. Kendisini Antalya'ya adayan bir hocamız var. Yaparsa hoca yapar dediniz. Onu getirdiniz. Çok şey yaptı ama yine yapacak. Diyorlar ki efendim CHP yerel yönetimlerde ne yaptı? Bir, Türkiye'ye ilk metroyu getiren parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Daha onların aklından metronun mesi bile geçmezdi. İki, bütün okullarda, ilk öğretimde çocuklarımıza bedava suyu dağıtan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Üç, bedava su, çok düşük fiyatla suyu getirip halkına veren belediye yine Cumhuriyet Halk Partili belediyedir. Kentsel dönüşümü yerinde yapan, Orada yaşayan insanları kentin varoşlarına sürmeyip davul zurnayla gecekondusunu yıkıp orada kentsel dönüşümü yapan partili yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk tercihli yolu yapan parti, hayata geçiren parti yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk tanzim satış mağazalarını kuran parti yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Öğrenci yurdu yapıp çocuklarına, üniversite çocuklarına yurtlarda kalsın diye hizmet veren belediyeler yine Cumhuriyet Halk Partili belediyelerdir. Biz hizmet veriyoruz, onlar rant yiyorlar. Bu gerçeği biliyoruz, bu gerçekten yola çıkıyoruz. Şimdi hocamızı buraya alalım. Gel hocam. Hocanın bir özelliği var. Bir, kimsenin aşıyla işiyle uğraşmaz. Herkes alın teriyle kazansın ister. Hocanın bir görevi daha var. Bir iş daha yapıyor. Hiçbir ayrım yapmıyor. Kendisine oy versin vermesin, bütün Antalyalılara hizmet etmeyi namuslu bir görev kabul ediyor. Hocanın bir işi daha var. Her kuruşun hesabını veriyor. Üzerinde baskılar var. Savcılar gönderdiler. Polisler gönderdiler. 7 düveli göndermezseniz namertsiniz. Hiç korkmuyor hoca. Şimdi Antalya'nın tümüne hizmet edecek. Göreceksiniz. Bir turizm kenti, bir tarım kenti nasıl gözde bir kent olur? Bir kültür kenti olacak burası ayrıca. Sinema kenti aynı zamanda burası. Burası aynı zamanda değişik festivallerin uygulandığı bir kent. Bu kent aynı zamanda dünyayı kucaklayan bir kent. Turizmin merkezi aynı zamanda bu kent. Dolayısıyla eğer gerçekten bir şeyi yapacaksa bunu ancak hoca yapar. Biz hocamıza güveniyoruz. Siz de güveniyor musunuz? Güveniyor musunuz? Biz de güveniyoruz. Ona güveniyoruz. Yeniden sizden yetki istiyoruz. Bütün Antalya'yı kucaklamak üzere. Yetkiyi verecek misiniz? Verecek misiniz?
Bir şey söyleyeyim. Bütün Antalyalılar dinlesinler. Sevgili arkadaşlarım, biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Koltuk düşkünü olan kişi CHP'li olamaz. Ben olursam olurum. Ben olmazsam başka partiye geçerim. Orada çalışırım. Bunu kabul etmem. Bunu kabul etmem. Efendim kazanırım, tekrar CHP'ye gelirim. Kapılar ona kapalıdır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. İnsanlar halka hizmet etmek için görev alırlar. Kendilerine hizmet etmek için değil. Koltuklar kişiler için değildir. Koltuklar halk içindir. Halka hizmet edersiniz. Halk için çalışırsınız. Halkın sorunlarını çözersiniz. Bunun için siyaset yapılır. Efendim ben burada olursam olur, ben olmazsam olmaz. Amerikalıların meşhur bir lafı vardır. Vazgeçilmez adamlar diyor ki Amerikan mezarlarında vazgeçilmez adamlar vardır. Hiç kimse vazgeçilmez değildir arkadaşlar. Hepimiz geliriz ve gideriz. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlarımız geçti. Hepsine saygı duyuyoruz. Belediye başkanlarımız geldi geçti. Hepsine saygı duyuyoruz. İlk metroyu getiren kişi kimdi? Murat Karayalçın'dı. Evet, ilk metroyu getirdi. İlk kazmayı vurdu. Şimdi partimizde milletvekili bile değil. Ama 18 yaşındaki bir genç gibi Anadolu'yu geziyor CHP için. İşte partilik budur. İşte yurtseverlik budur. Vatanseverlik budur. Biz bunu bekliyoruz. Ama beni aday göstermedin, ben de küstüp gidiyorum. Olmaz. Bunu kabul etmiyorum. Son söz. Nazım'dan son söz. Ne diyor? Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Her yurttaş bir ağaç gibi tek ve hür olacak. Düşüncesini özgürce söyleyecek. Ama 76 milyon yurttaş bir orman gibi kardeşçe yaşayacağız. Kimseyi etnik kimliğinden ötürü ayrıştırmayacağız. Kimseyi inancından dolayı ayrıştırmayacağız. 76 milyon yurttaş bu gök kubbede kardeşçe yaşayacağız. Hepinize enişten selamlar, saygılar sunuyorum.